Arkadaşlar merhaba, bugün Clash turnuvasını oynayacağız. Ee, bu turnuvalar C R L turnuvasının topluluk turnuvası olarak geçiyor. İlk maç için ben birinci destesi oynayacağım. Rakibimin destelerine baktım. Ee, böyle garip bir düel seti oluşturmuş. Binici, Golem, Pekka falan oynuyor. Şu an yedinci turdayım, yani yarı finaldeyiz. Eğer bunu yenersem finale geçeceğiz. Hem de rakibimiz bayağı sağlam bir isim. C R L turnuvalarında oynamış bir isim. O yüzden burada videoyu almak istedim. Ve sanırım Golem oynuyor. Bu sefer setleri kendim oluşturdum. Bu turnuvalarda analiz kullanmıyorum. Sadece C R L turnuvasında. Böyle hani başka uygulamaların yaptığı turnuvalardan da bir kişi dünya finaline gidecek. Bu Clash turnuvasından. Belki de o biz oluruz, belli mi olur? O yüzden bunları oynuyorum. Her ay bir final turnuvası yapılacak. En sonunda da beş aylık sürecin sanırım ya puanı toplanacak ya da bir tane daha final turnuvası. Orasını tam bilmiyorum. Biz puan toplamaya çalışıyoruz şu anda. Bir yetenek basılır aslında burada. Şu an kasırgası elinde yok. O deprem atalım. Bir de binici. O onu yanlış attı. Sağdan bayağı vuruyoruz. Tamam, bayağı güzel hasar verdik. Benim kendi oluşturduğum bu destelerde bir tane de golem destesi vardı. Ya onu oynayacaktım ya da bunu. Ama rakipte de böyle depremli bir deste olduğu için ilk olarak biniciyi seçtim. Çünkü eğer golem toplayıcılı şekilde oynuyorsak, deprem varsa büyük ihtimalle yeniliyoruz. Ve güzel de bir seçim yapmışız. Şimdi ikinci olarak da muhtemelen binici deprem oynar diye düşünüyorum. O yüzden golemi eledim kafada. Diğer destelerinin birini oynayacağım. Bir tanesi zaten sanırım muhafızlı deste miydi? Tam hatırlamıyorum da şu anda. O ekranda görünce hatırlarım. Tamam, fişekçi bayağı çalışacak oradan. İlk vuruşta kuleye attı. Şöyle bir atak deneyelim. Bir de yetenek bastım, bombasıyla vuralım. Çok güzel, kasırgayı kaçırdı. Şu an bayağı bayağı hatalı oynadı aslında. Çarpmayı da oraya attı. Çok güzel gidiyoruz şu anda. kırk saniye var. Ben sağ tarafı yavaştan alsam iyi olur. Umarım müdahale etmez. Tamam, etmedi. Şöyle bir güçlü madenci atalım. Şimdi sıkıntılı olan kartı Elektro Ejder. Evet, o da geliyor zaten. Şöyle hemen bir fişekçi çevirelim. Ne kadar fişekçi o kadar iyi olur bizim için. Tamam, bir yetenek basacağım burada. Şöyle basabilirim. Şimdiki fişekçim evrimli olacak. O keşke oradan vurmasaydı ama. Tamam, şöyle bir Tesla. on numara oldu bu arada. Evrimli Tesla orayı kurtardı.
Aa, onu yanlış attım. Buz ruhu zannettim. Fişekçiyi oraya attık ama tamam, kazandık. Çok da güzel oynadık. Şimdi ikinci maç için güzel bir deste seçmemiz lazım. Bakalım hangi destelerimiz vardı. Evet, muhafızmış. E, ben duvar yıkıcıyı seçeceğim burada. Çünkü binici oynarsa Mega Şövalye'li alma ihtimalim var. Yine de riskli ama ben güveniyorum. Mega Şövalye'de iyiyim. Umarım binici oynarsın. Şöyle duvar yıkıcıları bölerek başlayabilirim aslında. Burada çarpma çok önemli çünkü evrimli fişekçiye çarpmanın evrimlisi tek atıyor. Ama rakip sanırım fişekçili bir şey oynamıyor. Yandık. Galiba Pekka destesi. Bu Pekka destesi de çok garip bir deste çünkü hayaleti falan filan da var. Eyvah ya, o da terse gitti. İksir atsam daha kötü yakalanabilirim. O yüzden bu hasara göz yumacağız. Bayağı kötü başladık. Oo, Pekka. Yandık ya, neler neler düşündük. Hep ikinci maça biniciyle başlamıştı. Ya binici ya da golem oynuyordu. Ben de dedim öyle yapar herhalde. Ama şu an gördüğümüz muameleye bak. Köstebeğimiz için hayaleti var. Mega Şövalyemiz için Pekka'sı. Üstünde alev topuyla oynuyor. Ben daha ne yapacağım artık bilmiyorum. Neyse, yine de elimizden geleni yapalım. Şöyle önden bir duvar yıkıcı denedim. Belki vururuz. Koçbaşı ve <laughs> bir tanesi vurdu. Yanlış attı onları. Tamam, onlar belki birazcık vurabilir. Gerçi savunacağını düşünüyorum ama. Aynen savundu. Çarpmayı döndürmek amacıyla attım. Zaten ikimizin de iksiri azdır. Şu an birazcık böyle full defansif gideceğim. Çünkü eğer bu maçı kaybedersek muhtemelen diğer maçı da kaybederiz. Eşleşmeler bayağı kötü olacak. Yani golemle oynayabilirim. Muhafızlar destesini pek beğenmiyorum. Onu zaten böyle e, set tamamlansın diye oluşturdum oraya. Onun üstüne Mega Şövalye atmak zorundayım. Yoksa cadıyı alacaktı. Tamam, güzel. Hemen şöyle bir atak yapalım. Hızlı bir atak. Bir tanesi, iki tanesi de vurdu. Çok güzel. Cadı da vuruyor. Hasarda öne geçtik bir anda. Tamam, şimdi savunabilirsem bayağı kârda olacağım. Önden baskı yapıyorum. Alev topu atmak zorunda kalsın. Şöyle bir köstebek. Birini ıskaladı. Ya koçbaşı sen şaka mısın? Öldü yattım üstüne. Bak bir de gitti kuleye vurdu. Hala vuruyor. Şaka gibi kart ya.
Üstüne köstebek atıyorum. Daha ne yapabilirim? Şu an önüne Pekka gelse. Aa, gelmedi, güzel. Belki bir atak çıkartabilirim. O cadıyı aldıktan sonra. Tamam. Bir tanesi vursa yeterli benim için. Ama vuramadık. Şu an eyvah eyvah. Aslında şöyle bir şey yapabilirim. Cadı yaşasın orada. Alev atmak zorunda kalsın. Aman diyeyim. Tamam, ölecek o. Şöyle atalım mı Mega Şövalye'yi? Tamam. Koçbaşını tuttuk. Bir tane daha ejder. Hadi oğlum. Savunduk bunu da. Çok güzel. Eyvah. Bir tane daha Pekka geldi. Oraya nasıl savunacağım bilmiyorum. Mega Şövalyem nerede? Geliyor. Şöyle köstebek atacağım. Yandık ya. Galiba yakalandık. Şöyle tutalım. Haydi haydut. Yetiş haydut. Çarpma. Bir tane daha koçbaşı gelirse ağlarım ama. Savunduk. Cidden savunduk. Şaka gibi. Yine arkadan Pekka ile geliyor. Tamam. Bunu atlattık. Bir tane daha atlatabiliriz. Bence savunabiliriz. Niye olmasın? Şöyle ejderleri köprüden atacağım ki alev topu atmak zorunda kalsın. Onu bayağı zorluyor çünkü bu. Tamam. Hızlıca atmak zorunda kaldım ama yetiştirdik. O cadı ölmedi. Şöyle Mega Şövalye atalım. Şu an işler benim lehime dönebilir bir anda. Pekka öldü ama bir tane daha gelmiş. Tamam. Pekka'nın canını bayağı alacağız orada. Kraliçenin yetenek de boşa gitti sayılır. Şöyle bir cadı. Hemen bir Mega Şövalye. Harika oldu. Bir tane daha Pekka geldi. Cadı dayan. Aman diyeyim, çok tehlikeli ya. Kart kalmadı orada bizim. Eyvah. Bu kadarını ben de beklemiyordum. Aman diyeyim. Mega Şövalye lazım. Güzel, o patladı. Tamam, on numara defans. Ama yeter artık. Sakın vurma. Sakın. Çok güzel. Savunduk. Cidden savunduk. Bir atak da biz yapalım artık. beş dakikada savunuyoruz. Böyle bir şey mi olur? Kazandık. Cidden bu maçı kazandık. Çok çok zor bir eşleşmeydi ama kazanmayı başardık. Hem de Ruben'e karşı. Şimdi biz finale çıkıyoruz bu turnuvada. Belki onu da kaydederim ve sonuna eklerim, belli olmaz. Evet, şu anda finaldeyiz. Rakibimiz Mochi diye bir oyuncu. Sağlam bir isim. Burada turnuva kazandığını görmüştüm daha önce. Şöyle düelloyu gönderdim. Üstte de biri Light'e eklemeye çalışmış. Hem de kız olduğunu söyleyerek. Böyle şeylerin etki ettiğini bilmiyordum. Ki etmemiş zaten, klandan atılmış sonrasında. Neyse, rakip gelince devam edelim.
Evet, sonunda rakibimiz gelebildi. Ben ilk olarak golemle başlayacağım. Çünkü oynadığı desteleri gördüm. Genel olarak goleme pek bir anti deste görmedim. Bir tane kıvılcımlı bir destesi vardı. Alev topuyla birlikte oynuyordu. O belki birazcık sıkıntı çıkartabilir ama güzel oynarsak onu da geçebiliriz. Şimdi şöyle bir toplayıcı ya da arkaya dikelim. Garanti olsun. Muhtemelen o köstebek geliyor. Evet, keşke yan tarafa atsaydık. Benim hatamdan dolayı birazcık hasar aldık. Hem de toplayıcı neredeyse gitti. Tüh. O büyülü okçu. Bunu hiç görmemiştim oynadığını. Remeyli destesi. Köstebekle beraber. Şöyle bir tane daha bombacı atıp toplayıcı çevirsem bence mantıklı olur. Tomruğu evet varmış. Şimdi toplayıcı dikmek bayağı iyi olur aslında. Ama onları da bırakamam. Aslında bırakabilir miydik? Veya toplayıcı atıp sonrasında şifacı olabilirdi. Keşke öyle yapsaydık. Şu an birazcık defansif gideceğim. Çünkü önünü destekleyebileceğini düşünüyorum. Toplayıcı atarsam bir anda kulemiz de gidebilir. Şöyle bir şifacıyı bekleyelim biraz, bakalım ne yapacak. Tamam, mecburen gönderdim. Hem de saldırdı orada. Bundan sonra toplayıcı atabilirim. Bu atağı da savunduğumuza göre güzel bir atak çıkartabiliriz. Şöyle hemen göndereceğim. Hem orada iki tane hava kartımız var. Şu anda atak da yapamaz. Güzel oldu bu toplayıcı. İşimize yarayabilir. Tamam, şöyle tutalım. Kasırgayı da kullanmak zorundayım. Yoksa vuracaklar. Fena değil. Oradan kuleme vurmuyorsun. Şöyle şifacıyı atalım. Kasırga eyvah. Kule gitti. Tamam, ben burada golemi göndereceğim. Aslında buna kule bile vermeyebilirdik. Orada benim şifacı yerine barbar atsaydım daha iyi olabilirdi. Kendi hatam. Şöyle elektro ejder atalım. Ama otuz saniye var, yeterli benim için. Tamam, şöyle bir bombacı göndereceğim. Bir de kasırgayı evet şimdi gönderebilirim. Tamam. Bombacı öldü mü bizim? Ölmüş galiba. on beş saniye var. Yeterli olur mu? Ah be, yeterli olmadı.
Aslında yenebilirdim. Çok zor bir eşleşme de değil ama kendi hatamdan dolayı kaybettik. Neyse, sıkıntı yok. Moral bozmak yok. Çevirebilirim buradan da. İkinci maç olarak ne seçsem, bence binici oynayalım. Çünkü kasırgası falan da çıktı. Binici için en iyi zaman şu anda. Tomruk da yok rakipte. Hadi bakalım. Evet, maçımız başladı. Bakalım rakibin oynadığını öğrenmemiz lazım ilk olarak. Şöyle binici ile başlayalım. Eyvah, o da binici oynuyor. Tamam, bir vuruş. O kartopu almış. Dediğim gibi tomruğu yoktu zaten. Ama yine de bir tane vurduk, güzel oldu. Kartopu olması birazcık sıkıntı aslında. Ama yine de tomruğu yerini tutar mı bilmiyorum. Birincinin vurması bayağı zorlaşacak ama. Sadece fişekçi için bir avantaj. Şöyle bir tomruk atalım. Bir tane daha birinci Tesla'sı şu anda döndü ama deprem göndermeyeceğim. Çünkü anti deprem pozisyonu atacak sürekli. Ben de öyle yapabilirim. Fişekçi döndürmem lazım ama birazcık bekleyeceğim. Oo, keşiş mi? Keşiş çok mantıklı bir hamle olmuş. Şu anda bütün eşleşme bir anda ona döndü gibi. Çünkü keşişi tutmak zor. Şöyle Tesla'yı göndereceğim. Sen bu tarafa gel. Evet, bir yeteneğe mesela hem kulem gitti hem Tesla'm gitti. Birinci hasar almadı. Tomruk atalım. Tesla'ya iksirim vardı, atabilirdim ama atmak istemedim çünkü çok defansif kalmış olurduk. Cümleyi kuramadım bir anda. Tamam, binici bir tane kuleye vurur musun? Ana kuleyi de açtırdı. Güzel savundu. İşler birazcık sıkıntıya girdi şimdi keşi olduğu için. Bakalım neler yapacağız. Şimdi ana kuleyi de açtığı için rahat rahat fişekçi gönderebilirim. Tomruğu da yok zaten. Şöyle ön taraftan bir destekleyelim. Güçlü madencimi arkadan göndereceğim. Tamam. Evrimli Tesla. Vur bir tane. Vurmadın. Tamam, çok güzel. İyi tutturdum. Bir de soldan attım ki yetenek basarsa tomruk geri sekmesin. Bu güzel oldu. Ya niye gelmedin oraya? Keşiş var diye kaçtı var ya, yoksa gelecekti. Şansıma işte. Tamam, birazcık vurabilir miyiz artık? Şöyle bir deprem. Çok güzel fişekçi de vurdu. Yetenek de bastım. Bir tane daha bininci. Harikasın. Hasarda öne geçtik. O hatanın telafisini yaptık. Hata yapmasaydık neler olurdu kim bilir. Bayağı hasarda öne geçecektik.
Binici gelir mi? Gelmedi. Şimdi geldi. Şöyle tutalım. Hızlı bir deprem atsa da zaten fişekçi falan da vardı. Sıkıntı olmazdı. Tamam. Evrim Tesla'yı da çıkarttı. Bir tane vurur muyuz? Vuramadık. Tekrar fişekçiyle başlayacağım. Şu an avantajı elime aldım. Bunu sürdürmem gerekli. Evet, şu an güzel bir taktik yapıyor. Depremi gönderdim. Bir tane daha binici gelebilir. Çok tehlikeli şu anda. Aman diyeyim. Tamam. Evrimli Tesla'm yetişti oraya. Tomruk lazım. Güzel. İkisi de vurmadı. Harika savunduk. Bir yetenek basılır sanki. Fişekçi alamadık. Hemen bir tomruk. Yine fişekçiyi alamadık. Elimin ayarına neyse. Tamam, yine de iyiyiz şu anda. Maç bizde gibi. Şöyle tekrar soldan gidelim. O binici atacak muhtemelen. O yüzden köprüde tutmam lazım onu. Şöyle bir deprem. Köprüde tutmayı başaramadık ama fişekçisini aldık. Çok güzel. Hadi oğlum. Ah be, depremi kaçırdım. Tamam, onunki vurmadı. Vur bir tane fişekçi. Kızım oraya değil ya. Bu sefer tutturdum. Ama evrimliymiş. Yine vuramadık. Aman aman. İyi ki soldan geliyor. Sen köprüde kal birazcık. Kal ama kal. Tamam. Çok güzel. Yetenek basamadı. İyi gidiyoruz şu anda. Eyvah. Deprem atarsam sıkıntı yaşayacağız. Şöyle tutalım. Zaten son on saniye kalmış. Kuleye de depremimi attım ve maçı galiba kazandık. Sakın vurma oradan. İyi, güzel. Bence gayet temiz oynadık. Bir tane hata yaptım ama ona rağmen çevirmeyi başardık. Şimdi son maç. Eyvah eyvah. Son destemi Pekka yapmıştım bu maç öncesinde ama ben yine e, Mega Şövalye'ye güveneceğim. Pekka pek güven vermiyor. Rakibin kıvılcımı var çünkü. Çarpmalı bir deste oynamam lazım. O yüzden Mega Şövalye'den devam biz. Eğer yenersek bayağı sağlam bir puan alacağız burada turnuvadan. Sanırım ilk ona girmeme yeterli olacak. Turnuvanın aylık finaline kalmak için ilk doksan sekize girmek lazım sanırım veya doksan altıydı. Ama bizim için o önemli değil. İlk ona bir ufak da olsa para ödülü var. Ben onun peşindeyim. İlk ona girmem lazım. Sonrasında ise aylık finallerde hedefimiz birincilik. Böyle böyle beş ay boyunca devam edecek. Veya dört ay da olabilir, tam emin değilim.
Şöyle bir varil atalım. Bu arada video destek olmak isterseniz like atıp yorum yaparak destek olabilirsiniz. Duvar yıkıcıyla soldan gidelim. Şimdi önüne muhtemelen dev goblini yiyeceğiz. O yüzden şöyle önden bir tutabilirim hızlıca. Çarpmayı şöyle atabilir miyim? Ah be, kaçırdık. Keşke dev goblinden önce atsaydım. Şey, köstebekten pardon. Ama yine de vuramayacak. Tamam. Hasarda öndeyiz. Böyle böyle devam edeceğiz. Umarım alev topu yoktur. Ben gördüğümde bu destede alevle oynuyordu ama alev varsa işimiz bayağı sıkıntı. İksirimi yerinde kullanmam lazım. Boşa iksirimiz gitmesin. Şöyle haydutu göndereceğim. Biraz bekleyelim bakalım ne gönderecek. Duvar yıkıcım elimde. Tamam, bekleyelim. Ya avcı varsa bana yıldırım gibi geliyor ama yine de belli olmaz tabii ki. Üstüne Mega Şövalye atılırdı ama riskli olur. Biraz daha bekleyelim. Şu an mesela bir çarpma gönderilebilir oraya. Yetenekle basmışken bir de varil. Oradan bir şeyler çıkabilir. Tamam. Kare Prens aman aman. Köstebeğe tam anti yapmış. Ama çok da sıkıntılı bir D S değil o kadar. Kuleye vurdu bir tane. Çarpma atmayacağım. Şöyle köstebek gönderelim. Burayı savunursam bayağı iyi olacak benim için. O bombacıyı çok güzel aldık bu arada. Şöyle bir çarpma gerekir. Haydutum yaşasın. Haydut vur oğlum. Kızım pardon. Karıştırdık. Tamam. Yine bir defans bizi bekliyor gibi. Şöyle varili göndereyim. Köstebeği biraz bekleteceğim. Yetenek basabilir burada. Basmadım. Tamam, çok güzel bir çarpma. Vur haydut vur. Güzel vurduk yine de. Şimdi şöyle bir varil de gönderdim. Aha, canım yaşıyor. Çok güzel. Canı az olması işe yaradı ilk defa. Şöyle bir haydut. Şimdi saldırabilirim aslında da. Eyvah. Eyvah eyvah. Kare Prens ölsün. Hadi. Çok güzel, o da vurdu. Vuruyoruz. Kazandık. İşte bu. Lan ne güzel çevirdik şu maçı.
Zaten alışın böyle önemli maçları ilk maçtan yenilerek başlıyoruz. Ama golem maçını kazanabilirdim benim kendi hatam yüzünden. Çok da golem oynamadığım için atağımı düzgün kuramadım. Ama genel olarak güzel maçlardı. Tertemiz oynayarak turnuvayı da kazanmış olduk. Sıralamamı buraya koyarım turnuvayı kazandığımda. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Şöyle son maçlarımı da sizlere göstereyim. Toplamda sekiz tur kazandık sanırım. Hiç yenilmeden buraya kadar geldik. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.